Evet arkadaşlar, bugün Antiskins'teyiz. Her zaman klasik oldu bu Antiskins'imiz ama videoda 5 tane promosyon kodu olacak. Gidip onları kullanabilirsiniz. Gençler, başka bir siteden partnerlik alana kadar Antiskins'e devam ki. Okey. Direkt mi? Hangi kasayla başlayalım gençler?
Magic.
Magic'le başlayalım adam.
İnşallah batmayız.
Yok ya, batmayız inşallah.
Aa, uçak çıktı. Ben ileri görüşlüyüm.
Oo, Hyper Beast.
11 dolar. Bir tane daha açıyorum. Kaybedene kadar açıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Ah, çöp. Geç. Geçmezsin ki. Doka yok, katlamamışız.
Oha, kaybettik geçmedik. Olmaz böyle.
Çok kaybetmedik bence.
Yok ya, pek fazla kaybetmedik. Redline geldi. Redline kaç lira? 10 9 10.
9.
Bir iki ne kaybediyoruz şu an?
Aa, yine zarar.
Yine zarar. Ben zarar edince ya yok, kayıtladım tamam. Zarar edince kapatacaktım. Siz niye demiyorsunuz? Ben unuttum.
AK gelecek abi.
Dedim ya işte zarar çıktı.
Redline gelecek. Ne?
<laughs>
Ah be.
984 tamam. Ben bundan sonra kapatıyorum.
Değişti.
Değiştiriyorum.
Kapat abi, ne geldiğini görmedik.
Dur dur babası sattı.
Durma.
Durma diyor ya.
<laughs> Hayır yani diğer tarafta durma.
Bekleyin, bir tane gold atacağım buradan ya.
Buradan kesin, kesin kasa çıkıyor.
Kasa çıkmıyor buradan, güzel çıkıyor.
Güzel bir şeyler çıkıyor da bize çıkmıyor.
Hı,
Çıkıyor işte abi.
Neyse geç.
kasa çıkıyor.
Lame'den devam edelim.
Sonra Pine Tree aç abi. Pine Tree midir nedir?
Ondan açacağız ya, o günlük klasik şeyimiz oldu.
Aha.
Cyrex 7 10 9 1.
Abi bizon çıkacak. İçime doğdu.
X-Ray. Bu kaç lira lan?
Şükürler olsun.
Batana kadar devam. Dur.
Aha. Durmaz ki.
Durmaz ki. Valla. Evet.
Kırmızılı skin çıkacak.
Katlıyoruz şu an. Devam katlamaya. Dedim ve şimdi bizon çıkacak. Bakın katlıyoruz dedim.
Aynen öyle, bizon bence de.
Katlıyoruz dedim, bizon çıkacak.
M4 çıkacak.
Dur.
Ah.
Bak dedim M4.
Durmazsın ki. Durmaz ki yani.
Ya dur artık ya.
Durmaz ki. Büyük zarar edince kapatıyorum ben.
Hiç zarar etmedik herhalde.
Ettik.
Kuruşluk ettik.
Aynen 2 sent falan ettik. 7.55. Tam bir bıçak alırım be.
O da zarar değil abi. Abi bir bıçak.
Bir bıçak veririm.
Bence de.
Heh, bıçak dedik.
Sal, sal abi sal.
Sal direkt.
Oo.
Surfer'a geçelim.
Abi mavi bir tane eldiven kasası vardı. Bunu aç.
Oo. Ne geliyor? Aa.
<laughs>
Yok lan, katladık.
Karlı.
P250 geldi.
Geç.
Geç hadi.
3.93 iyi kat zarar ettik. Pam.
Bir tane daha açtın galiba.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Güzel güzel.
Ne geliyor? Bıçak gel.
Aa,
Çok güzel. Ne geliyor? Ne geliyor? Yar geliyor. Neyse.
çok güzel batıyoruz.
Hep bir tane bir şey vereceğim ya, adam akıllı. Hor mu görüyorsun oğlum bize?
Pav verdi galiba.
Battık. Çık. Bundan da çık.
Abi şu kasadan.
AK çıktı karşıma.
Olsun, AK'de güzeldir.
Ver bir güzelim AK. Verir mi lan Ford'u? Verme.
Kesin verir.
Verme, verme sen.
Elite build gelir abi buradan.
O gelse şükür edeceğim. Kaç liraydı bu? 3.28.
Buna da şükür et.
3.28. Okey.
Güzel güzel.
Oo. Geç geç geçmezsin ki. 2.15. Son bir açıyorum, bırakıyorum. Evet, bir batışımızın sonu. Ya bak, ben bu sitede hiçbir zaman katlayamıyorum. Videoda yok abi.
Abi şu eldivenli açma abi. O katlatıyor.
Yani ben videoda asla katladım görmedim oğlum ben. Böyle 300 falan.
Nova çıkacak. Hakikaten.
P2000. 2.11.
Bu kasa güzeldir.
Ah güzel la. Neresi güzel oğlum? Ah 33 kuruş batırdı la.
O kadar da normal şimdi.
Şimdi bak görüyor musun? Bak bıçak bıçak olur. Burada yanında kalır. Ama farklı bir şey olunca geçer. Pezevenk.
Aha AK.
2.19. Devam.
Genelde katladık. Ve Nova gelir.
Buradayım değil mi?
<laughs>
Emirhan.
20 olmuşum.
Allah'ım.
Bizon.
Katladım.
Katlıyor şu an.
Patladı. Sal bence bu kasayı. Asker yaptım ya.
Bir AK de alırız. Bak geçecek bak, görüyor musun?
Niye geçiyor ama?
Pezevenk çünkü.
Sen ikili açmadığın için geçiyor abi.
Bak şimdi.
Son bir ikili açsan geçer mi bu kasa?
Bence sal sal.
<laughs> Bak iki tane açayım geçecek.
At.
Neyse.
Batışımızı izliyoruz ve ben kaçıyorum. Evet, ben kaçıyorum arkadaşlar.
3.44 katladık.
Katladık aynen.
Son bir kasa açalım.
Demiştim.
Magic açıp videoyu kapatıyorum abi. Uzun yapmak istemiyorum videoyu.
Videoyu kapattığımız duydu ya, bir 2 dolar kar yaptık. İyi izle.
Son hadi.
Yani bir 2 dolar zarar oldu. Bir şey değişmedi.
İç gelir mi bize ya? Redline geldi.
Son kez açtım, kapatıyorum.
Bundan sonra da son kez açıyoruz.
<laughs> Aynen kapatıyorum artık. Tamam.
Aga.
Gençler. Bir tane vurayım alan plant.
Vur abi, vur vur vur.
Um.
Vur ya, vur.
Çaktırmadan aç. Kalmamış.
Oo.
Gold aç abi, gold aç.
Kalmamış pü. Gold'a vuruyorum o zaman.
Çaktırmadan açıyoruz ki kasa versin.
Aha bu da kalmamış.
Oo.
Abi verecek, vermiyor.
<laughs>
Tamam gençler. Videoyu bu kadardı.
Evet, bu kadar.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle kasanın da içinden geçeyim. Her şeyi de yapıyorum. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.